Eğitmens kanalına hoş geldiniz. Güncel haberlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. 2 yıl önce beyin kanseri teşhisi konan Nur Yerlitaş 6 ay arayla iki ciddi operasyon geçirmişti. Ünlü modacı Nur Yerlitaş 64 yaşında öğle saatlerinde bugün hayatını kaybetti. Akşam saatlerinde evden alınan Nur Yerlitaş'ın cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Cenaze aracına tabutun konduğu anlarda Yerlitaş'ın yakın arkadaşı şarkıcı Sibel Can gözyaşlarına boğuldu. Moda tasarımcısı olan adını duyuran Yerlitaş, İşte Benim Stilim yarışmasıyla ekranlarda yerini almıştı. Ünlü modacıya geçtiğimiz yıl beyin kanseri teşhisi konmuş, 6 ay arayla iki ciddi operasyon geçirmişti. Bu süreçte zor günler geçiren Yerlitaş'a ailesi, yakın arkadaşları Ajda Pekkan ve Bülent Ersoy destek olmuştu. Nur Yerlitaş kimdi? Nur Yerlitaş büyük bir modacıydı. 1956 yılında doğmuş ve moda programlarıyla ismini duyurmuş bir kişiydi. Lütfen kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın.